Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mükemmel, o kadar uğraştığım bir video. Şuna bakar mısınız? Yan hesabımda yedi tane kutu biriktirdim. Büyük kutu, savaş kutusu, mega kutu da var arkadaşlar ve daha bitmedi. Buradan da iki tane biriktirdim arkadaşlar. Yani bu videoya on like gelsin artık. on like bakın, on like. Sizi hiç uğraştırmadan videoya geçelim diyorum. Arkadaşlar bu benim yan hesabım. Bütün görevleri yaptım. Hemen şuradan savaş kutusuyla başlayalım. Bundan tabii ki de çıkmayacak. Büyük kutu. Hop, iki de demezsin ya. Ya iki de demezsin ya arkadaş. Ve Jackie. Hayırlı uğurlu olsun Jackie'miz. Yeni savaşçı Jackie. Hayırlı uğurlu olsun. Hemen savaş kutusundan devam edelim. Büyük kutu alalım. Ya hadi bir otuz dokuz kırk falan yaz ya. Allah'ını seviyorsanız. Hadi mega kutudan altı yaz be. Hadi be. Hadi be. Ya altı karakter geliyor. Hadi arkadaşlar. Hadi. Tomar yedi yüz elli üç olarak. Hadi. El Primo iyidir. Yani iyidir. Şimdi hemen buraya gelelim. Buradan açalım ve çıkmıyor. Evet, hemen şuradan Jessie'yi de alalım ve bugün tamı tamına arkadaşlar üç tane karakter çıkardık. Bu hesabı da ben geliştireceğim. bin kupa alacağım bugün. Kasacağım yani arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şuradan savaşçılara geldiğimizde artık dokuz savaşçımız oldu. Yani burada ben Jessie'yi on yapacağım. El Primo'yu on yapacağım. Ve Jackie ile on yapacağım. Hemen şuradan yükselteyim. Tamamdır. Arkadaşlar videoya dediğim gibi on like gelsin. Çünkü çok uğraştım yani. O yüzden on like gelsin. on like gelmezse de bir yani sekiz like gelse de olur yani. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.